Can kayıpları neden düşmüyor da yükseliyor, aktarır mısın bizlere?
Evet, teşekkürler. Demin de belirttiğiniz gibi son yirmi dört saatte can kaybı gene yüksek. altı yüz yirmi yedi kişi hayatını kaybetti. En son beş Ocak günü altı yüz kırk dokuz kişi hayatını kaybetti. Ancak demin de belirttiğiniz gibi vaka sayılarında düşüş var. yirmi binden on üç bine gerilemeye başladı. Bunda da önemli etkenlerden biri aşılama çalışmalarının etkili olduğu söyleniyor yetkililer tarafından. Ancak, ancak tabii can kaybı e, yaşlılar olduğu için genelde e, farklı patoloji olduğu için bunların yine eski ilk, ilk günlerde olduğu gibi etkilenerek e, hayatlarını kaybettiği söyleniyor. Tabii resmi bir rakam, sayı, detaylı bilgi yok aslında ama diğer yandan tabii yüz on bin aşan bir can kaybı var İtalya'da. Diğer yandan ise İtalya hükümeti AstraZeneca aşısına ılımlı. Diğer yandan yaklaşık e, kırk dakika sonra Başbakan Draghi zaten bu konuyla ilgili bir de açıklama yapacak. Çünkü AstraZeneca aşısının altmış yaş üstüne kullanılmasına yönelik tavsiye kararı alınmasını bekliyoruz bu akşamki basın toplantısında. Tabii diğer yandan ülkede oldukça gerilimli gün, günler var. Özellikle bu hafta protestolarla da başladı. Bugün de devam etti ancak diğer yandan yaz tatili, turizm sezonu yaklaşması nedeniyle İtalya Turizm Bakanlığı Garavaglia ise hareketli bir dönemden geçiyoruz. Oldukça sorunlu bir günlerden geçiyoruz ancak iki Haziran günü Cumhuriyet Bayramı, dileriz o gün yeniden İtalya'yı turizme açarız mesajını verdi. Tabii oldukça zor bir günden geçen İtalya ise e, turizm sektöründe oldukça önemli bir yeri var Avrupa Birliği ülkesi içinde. Bu yazın oldukça e, e, sıcak bakıyor Turizm Bakanı. Yani e, bu aşılama çalışmalarının hızlı bir şekilde devam etmesi sonrasında ki Sağlık Bakanı bir mesaj vermişti, o notu da vereyim. Ay sonu yani Nisan sonu itibariyle günde beş yüz bin kişinin aşılanmasını hedefliyoruz mesajını vermişti. Tabii ilerleyen günlerde ne gösterir bunu bilmiyoruz ancak şu anki tablo ortada, can kaybı yüksek, vaka sayısı düşüşte, diğer yandan turizm sezonu yaklaşması nedeniyle hareketli günler yaşanmaya başlıyor İtalya'da. Biz yine gelişmelerle birlikte olacağız diyorum. Başkent Roma'dan aktaracağım notlar bunlardı. Söz sizde.